Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım bir şöyle. Şimdi arkadaşlar burada şimdi özellikle geçmişi olanlar için şu an için ya başlamadan biten ya bitmiş bir geçmiş ve zamanında sizi kırmış biri fakat bunu nasıl düzelteceğini bilmeyen biri var gibi gözüküyor. Ya da hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa arkadaşlar belki de sizden önceki tecrübelerinden de kaynaklanabilmekle birlikte aşkla ilgili kötü tecrübeler belki yaşamak korkusu sebebiyle bu ilişkiyle ilgili şu an için ne yapacağını bilemeyen, ikilemlerde olan biri var gibi gözüküyor. O yüzden şöyle bir kartlarımızı alalım, daha iyi anlayalım arkadaşlar. Sanki böyle bakın çok fazlasıyla bir çekim gücü hissediyor size karşı ama yanınıza gelmekle ilgili tereddütleri var. Dediğim gibi büyük, büyük çoğunluğunuz için bir şekilde geçmişinizdeki birlikte geçmişinizde size yaşattıklarından dolayı şimdi karşınıza gelmeye cesaret edemiyor olabilir. Eğer hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa da kendi içinde aşkla ilgili bir noktada böyle bir hani savunmada kalmasına sebep olan geçmiş, belki de başkalarından yaşadığı travmalar olabilir ve yine sizinle ilgili çekim gücüne karşı koymaya çalışıyor olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama çok büyük bir çekim gücü ama yanınıza gelmekle ilgili bir yandan da bir tereddüt durumu var gibi gözüküyor.
Bakın aranızda çok kuvvetli bir ritmin, çok kuvvetli bir melodinin, bak işte görüyor musun? Bitmeyen büyük senfoni kartı ve bak çekim gücü arkadaşlar. Bu bağı, bu enerjiyi aranızda çok fazlasıyla hisseden ama dediğim gibi karşınıza gelmekle ilgili tılsım ikilisi kartı. Şu çekimi hani şöyle gibi düşünün, böyle kendine doğru çekiyor mıknatısın gücü, o böyle ayaklarıyla direniyor gibi. Böyle bir enerjide şu anda arkadaşlar. Bakın şu an bak buzdağı görüyor musun? Su altında kartıyla buzdağı kartı arkadaşlar. Buzdağı nedir? Bir de yerin dibinde vardır biliyorsunuz değil mi? Görünenden daha fazlası yerin altında vardır. Şu anda bu kişi size karşı hissettiği bu çekim gücünü bir duygularla birlikte yoğun duygulara da bir şekilde saklıyor. Dediğim gibi bunu ortaya çıkarıp çıkarmama konusunda bir ikilem içerisinde arkadaşlar. Ama derinlerde altta yatan çok büyük duyguların olduğunu söyleyebiliriz. Aslında bakın istediği korkmadan ilerlemek, savaş arabası kartıyla birlikte büyük bu ilişkiye güzel, köklü anlamda değişimler ve dönüşümler getirebilmek istiyor arkadaşlar baktığınız zaman. Ama büyük değişimler, büyük tırnak içerisinde cesaretlerin, büyük insanların, büyük fikirlerin enerjisidir. Dolayısıyla buraya baktığınız zaman büyük cesaret ister çünkü. Mesela sizin için hayatını diyelim kökten değiştirecek. Mesela diyelim ailesini karşısına alacak gibi ya da bütün gururunu bir kenara bırakıp özür dileyecek gibi. Dolayısıyla bu büyük bir enerji gerektirir ama buna sahip olsa bakın istediği bu büyük enerjiyle birlikte size gelmek ve dediğim gibi bir şeyleri pozitif anlamda değiştirmek, sizinle belki de işte vuslata ermek, bunu isteyen bir durumda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın üzgün. Yani burada birçoğunuz için arkadaşlar ya başlamadan biten ya bitmiş bir ilişki var ve bu kişi Bu durumdan aslında hiç hoşnut değil. Sizi kırdığı için üzgün. Bunun neticesinde sizi kaybettiği için üzgün ve aslında bunu cesaretli bir şekilde üstünüze gelip bunların bir şekilde değişmesini isteyen, veda mektuplarının bir noktada olmamasını isteyen bir enerji içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa da arkadaşlar baktığınız zaman belki de bu kişi aranızda yasak aşk olabilir. Belki de hayatınızda biri var zannediyor olabilir. Bir noktada bir hüzün enerjisini baz almış vaziyette bir hüznü var bu kişinin, bir üzüntüsü var. Ama özellikle dediğim gibi geçmişi olanlar için bu sizi kırdığı hüzün olarak bizim karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ve ondan sonrasında kaybettikten sonra tabii ki onun yaşadığı hüzün olarak karşımıza çıkıyor. Bütün bunları değiştirebilmek isteyen, bakın diyorum ya, veda mektuplarının hiç yazılmadığı, hiçbir şeyi böyle ne bileyim işte barıştığınız, bir arada olduğunuz, bir ilişkiye başlayabildiğiniz bir enerji içerisinde olabilmek istiyor arkadaşlar. 7 sayısı önemli. Burada ne var biliyor musun? Şöyle bir son bir hamle yapmadan önce böyle bir derin nefes alırsınız. Sonra hadi gidiyorum başlıyorum dersiniz ya bir işe koyulmadan önce. Öyle bir enerji. 7 ve 7 arkadaşlar. Bu kişi evet şu an için henüz bu derin nefes bayağı bir derinleşmiş olabilir. Bu nefesi alma süresi belki de çok uzun sürmüş olabilir. Bir meditasyon, bir düşünme, bir belki de cesaretini evet toplama sürecinde olabilir. Ama gün sonunda aslında bu derin nefesi alıp bakın size doğru korkusuz bir şekilde gelebilmek ve şu hüznü ortadan kaldırabilmek istiyor arkadaşlar. Bu kişi şu an için şöyle söyleyeyim, çok büyük derslerden, sınavlardan geçiyor olabilir. Aranızda çok böyle büyük bir karma olabilir. Ya bu hayat içerisinde size hata yapmıştır bu kişi. Kıymet bilmemek ya da ilişkiyi bozmak gibi ve şu an için onun karmasından geçiyordur. Ya da geçmiş hayatlardan gelen, bakın burada da iki tane yılan var arkadaşlar. Yani DNA sarmalı gibi baktığınız zaman, yani geçmiş hayatlardan gelen ve bu hayatta tekrar bu kişi karşınıza çıkmış olabilir. Ve bu hayat içerisinde de aslında bu kötü döngüyü, karmayı, olumsuzluğu, kavuşamamayı kırmak, hataları telafi etmek isteyen de bir enerjisi olduğunu söyleyebiliriz. Ama aranızda karmik bir bağın, dediğim gibi ister bu hayat ister geçmiş hayattan gelen bir bağın olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle bu kişinin belki de yine geçmiş hayatlardan getirdiği, yaptığı hataların şu an için aynı hataları tekrar yapıyor mu? Bunları düzeltmekle ilgili ne yapıyor şeklinde de ikiniz birbirinizin hayatına girmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım bu sefer aşkı yüzüne gözüne bulaştıracak mı diye bir testten geçiyor olabilir.
Size bakınca özgür birini görüyor, bağımsız birini görüyor, güçlü birini görüyor, çok güzel, çok yakışıklı, başarılı birini görüyor. Bunları tabii ki çeşitlendirebiliriz arkadaşlar. Bireysel anlamda bağımsız, ne bileyim işte kendine yeten, dikkat çeken, başarılı, böyle birini görüyor. Ama özellikle dış görünüşle ilgili de size dair çok büyük bir açıkçası beğenisi olabilir gibi karşınızdaki kişinin. Ama diyorum ya, ya hiç geçmişiniz yoksa hayatınızda çok güzel başlangıçlar var. Zaten işte ne bileyim kendine yeten birisiniz, başarılısınız. Belki de bu dönem dış görünüşünüzde bir güzel bir değişikliğe gittiniz. Bir şeyleri değiştirdiniz. Mesela geçmişiniz yoktur, sizi iş yerinde görmüştür ve gözlemliyordur arkadaşlar. Saçınızın rengi bilmem neyken başka bir şeye boyamışsınızdır. Çok yakışmıştır. Böyle bir gözlemi de tabii ki olabilir. Ama özellikle öyle ya da böyle bir geçmişi olanlar için arkadaşlar bir noktada hani bir iyileşmişsiniz, bağımsızsınız, artık ona muhtaç değilsiniz gibi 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 bir gözlem içerisinde olabilir karşınızdaki kişi. Evet, sanki böyle ne bileyim bir aşkın peşinden koşmuyorsunuz. Aslında belki de etrafınızda çok fazlasıyla talipler var. Geçmişiniz varsa bu kişi için artık ona artık bayılmıyorsunuz. Artık onun için üzgün değilsiniz. Tek başınıza da yetiyorsunuz. Ya da geçmişiniz yoksa da böyle hani hemen kendimi bir ne olursa olsun bir ilişkiye atayım modunda değilsiniz. Çünkü kendine güvenen, kendine yeten birisiniz. Belki yine birlikte geçmişiniz yoksa sizin de bu dönem başkasından ayrıldığınızın haberini almış, gözlemliyor olabilir. Anlatabildim mi? Aa, işte bak bir şu kız ya da işte iş yerinde Ayşe, Fatma, ne bileyim Ali, Mehmet, neyse artık hangi şeyseniz arkadaşlar sizi böyle gözlemliyor olabilir. Bak ayrılmış, anlatabildim mi? Birileriyle belki de konuşuyor, bunun haberini de almış olabilir. Birinden ayrıldığınızı yine gözlemliyor olabilir arkadaşlar. Ama enerjinin ne olduğunu anladığınızı düşünüyorum size bakınca. Özgür, bağımsız, kendine yeten, güçlü, güzel gibi. Evet, yani sanki şöyle söyleyebilirim. Bak, potansiyeli çok yüksek biri olarak görüyor sizi. Gerçekten de etrafınızda kısmet diyebileceğimiz çok fazlasıyla insanın olduğunu düşünüyor olabilir. Çünkü hani işte diyorum ya güzelsiniz, yakışıklısınız vesaire. Ya da işte ne bileyim kariyeriyle ilgili de ondan sonra kendine hedefleri olan birini görüyor olabilir. Hayatta işte kendi ayakları üzerinde duran, kapasitesi olan yine birini görüyor olabilir. Bolluk, bereket, verim enerjisi görüyor olabilir size bakınca arkadaşlar. Bunu illa direkt çok paranız var anlamında gözlemlediğini düşünmeyin.
Ve açıkçası hem hayat konusunda genel itibariyle olabilmekle birlikte özellikle ilişkiler konusunda da tırnak içerisinde bir kurt gibi olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. İçgüdüler, rüyalar, sezgiler, akıl, mantık, gözünü dört açma, her şeye kanmama, anlatabildim mi? Ya da tetikte olma, herkese kolay kolay güvenmeme, böyle bir enerjide açıkçası sizi görüyor olabilir arkadaşlar. Ama aynı zamanda dediğim gibi etrafınızda sizi her an kapabilecek birilerinin de açıkçası varlığından şüpheleniyor olabilir bir yandan. Yani kapmak isteyecek daha doğrusu. Burada üçüncü enerjilerle ilgili özellikle bu kişinin sakladığı bir şey olabilir. Mesela birileri aracılığıyla sizinle ilgili bilgi alıyordur ama bunu aman sakın ona söylemeyin diyordur. Ya da şöyle bir enerji var arkadaşlar. İş arkadaşlığı, okul arkadaşlığı vesaire olanlar için de diyorum ya, başka duygusu olmasına rağmen burada bir hinlik yapıyordur, bir cinlik yapıyordur. Bu duygularını saklıyordur. Asıl sizinle ilgili farklı niyetleri varken bu farklı bir şeyi göstermeye, parmak uçları üzerinde yürüme gibi bir enerji içerisinde olabilir. O yüzden ben buraya öncelikle bir kart alacağım. Biraz ucu açık. Tamam, evet, bakın sırlı bir şekilde yaklaşıyor bu kişi. Büyük bir çoğunluğunuz için şöyle söyleyebilirim. Dediğim gibi burada bir birleşme isteği ya da işte farklı duygular varken sanki normal bir tanıdık ya da işte eski bir partner şekliyle size yaklaşıyor olabilir. Arkadaş ayağına yatanlar olabilir. Ama bunların içerisinde aynı zamanda küçük bir kısmı da üçüncü enerjilerle ilgili bilmenizi istemediği bir şey var. Ne bileyim, ailesini beğenmeyeceğinizi düşünüyor olabilir, maddi durumunu beğenmeyeceğinizi düşünenler olabilir. Çok küçük bir kısmın hayatında biri vardır. Onu öğrenmenizi istemiyor olabilir. Anlatabildim mi? Bunu işte öğrenirse benden hepten uzaklaşır. Baştan şansımı kaybederim diyenler olabilir. Her halükarda birazcık da böyle bir şeyi var bu kişinin. Böyle bir sırlar, sır enerjisiyle hareket eden bir durumu var gibi arkadaşlar.
Ama özellikle şunu söyleyebilirim. Başkasının hayatında olsun olmasın ya da beğenmeyeceğinizi düşündüğü enerjiler hayatında olsun olmasın. Bu kişide şey var bakın. Diyorum ya, aynı isterseniz aynı ortamda birbirinizi tanıyor olun, isterseniz belli bir geçmişiniz olsun, öyle ya da böyle. Bu kişide şey var bakın. Birlikte bir işbirliği içerisinde olmak, yani işte ne bileyim sevgili olmak, tekrar barışmak, bunlarla ilgili ya da size işte dedim ya farklı duygular geliştirmekle ilgili, hissetmekle ilgili o enerjiler yükseliyor. Bir uyanışta, fakat şu anda bunları sır olarak saklayan bir durumu var gibi gözüküyor. Genel enerji olarak arkadaşlar. Mesela iş arkadaşınız aslında size çok büyük bir çekim gücü hissediyor. Ve her geçen gün bu artıyor ama bunu şu an için sır olarak tutuyor. Ya da dediğim gibi geçmişi olanlar için aslında kafasına dank etmiş veda mektuplarını okuyup duruyor, üzülüyor ve her geçen gün bu daha da büyüyor. Her geçen gün özlem, işte duygu enerjisi daha da büyüyor ama bunu şu an için birleşme isteğini saklı tutuyor gibi düşünebilirsiniz. Ama dediğim gibi küçük bir kısmında da burada özellikle beğenmeyeceğinizi düşündüğü bazı şeyleri de saklamayı açıkçası tercih ediyor olabilir arkadaşlar. Bunları ben bir düzelteyim, hani ondan sonra gibi düşünüyor olabilir. Bakar mısınız? Arınma. Hayatında beğenme, yani bir şey biri olur, olsun olmasın ya da beğenmediği bir özelliği olsun olmasın. Yine dediğim gibi arkadaşlar bu kişi bak çatı enerjide sizinle ilgili duygularını saklıyor. Çünkü genel itibariyle ne bileyim dış görünüşüyle ilgili kompleksleri olabilir. Para durumuyla ilgili kompleksleri olabilir. Gerçekten bırakması gereken bir partneri olabilir. Aile yapısıyla ilgili hoşuna gitmeyen bir şeyler vardır. Sizin de hoşlanmayacağını düşünüyordur. Önce onları arındırması gerektiğini düşünüyor olabilir. Yani diyor ki ben onun karşısına tam anlamıyla her şeyle kendime güvendiğim, arınmış, kendimi geliştirmiş, ne bileyim güzelleşmiş, kilo vermiş, neyse artık. Bu raddeye gelene kadar ki bunu yapmam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü enerjiler her gün daha da yükseliyor. Şu an için parmak uçları üzerinde yürüyorum diyor arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü dediğim gibi düzeltmem, geliştirmem ya da arınmam gereken bir şeyler var gözüyle bakıyor olabilir karşınızdaki kişi. Ondan sonra sizin karşınıza çıkmak gibi bir enerji.
Eğer zaten bir ayrılık yaşıyorsanız da şu an için her iki tarafta aslında bakın ne bileyim işte özellikle karşınızdaki kişinin gözünden bakacak olursak tekrardan bir özlem, tekrar acaba ne yapıyor diye merak enerjisi yükselirken henüz daha iyileşme sürecinden geçtiği için ikiniz birlikte bu ben seni özledim duygusunda yine saklamaya çalıştığı bir sır enerjisi hareket ettiği bir durumda olabilir. Özellikle bir şekilde geçmişi olanlar için arkadaşlar. Bakın aslında istediği hiç korkmadan, hiç parmak uçları üzerinde yürümeden, hiç dalavereydi herhalde yapmadan bakın riski göze almak, sırmır olmadan kendini bakın aslında ortalara atabilmek ve kendini göstermek istiyor arkadaşlar. Bu ilişkiyle ilgili tabiri caizse sahiplenmek istiyor. Ama diyor ki düşünmem gereken şeyler var. Bak budala deli bu tarafa bakıyor, münzevi ise bu tarafa bakıyor. Ve iki zıt enerji arkadaşlar. Biri der ki uçurumdan atlayacağım. Biri der ki o karanlık bir ormanda yürüyorum. Bastığım yere dikkat etmem lazım. Ve ikisi de büyük arkana. Dolayısıyla şu an için bakın bu kişinin iki uç enerji, iki büyük, iki denk ve uçlarda enerji arasında gidip geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Ne yapmak istediğiyle ilgili. Ay bakar mısınız? Burada da on off var. Açık kapalı. Bu ilişkiye şans ya da ikinci şans vermeyi aslında çok isteyen ama sonrasında bakın üzerinde biraz daha düşünmeliyim diyen bir enerji var. Mesela şöyle düşünün. Gerçekten de geçmişiniz vardı ve sürekli barışmalı küsmeli, barışmalı küsmeli bir ilişkiniz vardı. Evet, tekrar geri dönesi var ama doğru mu yapıyorum acaba dediği bir durumda olabilir karşınızdaki kişi. Ama sonuç itibariyle aslında tekrar açık tuşuna basmak istediğini, açma tuşuna bir yandan basmak istediğini aslında görüyoruz. Evet bakın tırnak içerisinde sonsuz olasılıkları düşünmekten kımıldayamıyor. Gidersen şöyle olur ama şöyle de olabilir. Anlatabildim mi? Dolayısıyla burada aslında kendi kafası da bir nevi bir açık bir kapalı gibi arkadaşlar. Hatta kiminizin geçmişi yoktur ama böyle bir hoşlandığını belli edip kendini geri çekenler de olabilir. Çünkü tam anlamıyla öne çıkmakla ilgili karar verememiştir. Çünkü bütün bunların altında yatan enerji sonsuz olasılıklar. Şu da olabilir, bu da olabilir altında içinde daha doğrusu kaybolmaktan.
Evet, yani sanki böyle bir uyanık olmalıyım. Anlatabildim mi bak? Uyanıklık, sonsuz olasılıklar. Görüyor musun? Gözümü dört açmalıyım. İyi düşünmeliyim. Enerjisi bu gelgit durumuna açıkçası sebep oluyor olabilir. Kafa karışıklığına sebep oluyor olabilir. Büyük Arkana İmparator, Kupa Kraliçesi. Bakın çok yoğun duygular, hatta yine geçmişi olanlar için aslında özlem, kırgınlık, pişmanlık, bütün bu duyguları, yoğun duyguları kendi içinde yaşayan ama kendi içinde bakın tutan, kontrol altında tutan İmparator kartı ile birlikte duyguları üzerine bir noktada hakimiyet kurmaya çalışan bir durumda gibi arkadaşlar. Evet bakın. Adalet kartına bakın. İki tane terazi kefesi var. Diyor ki işte doluya koysam almıyor, boşa koysam dolmuyor gibi. Aynı şurası gibi görüyor musunuz arkadaşlar? Dolayısıyla burada olabildiğince kendi içinde bir dengede kalmaya çalışıyor olabilir. Bu fikirlerden, bu enerjilerden hangisi ağırlık verecek? Yani doğru düzgün ona gidecek miyim? Yoksa tamam arkadaş gidemiyorsam da unutacak mıyım? Bunlar arasında hangi fikir doğru? Bir karar vermeye çalıştı ve bu süre zarfında dediğim gibi duygularını kontrol altında tutmaya çalıştığı bir evrede olduğunu söyleyebiliriz. Bakın böyle bir yumuşak yumuşak, böyle bir güzel aşkın, duyguların paylaşıldığı, ne bileyim işte kimilerinin hata yapanlar varsa işte özür dilediği, sizinle karşılaştığı, şefkatinizi talep edeceği bir enerjiye, adalet enerjisine özellikle geçiş yapabilmekle ilgili ya da dediğim gibi hiç geçmişiniz yoksa da bir noktada böyle güzel, karşılıklı duyguların paylaşıldığı bir enerjiye geçiş yapmadan önce ki bunu çok isteyen ama şu an için bununla ilgili beklentilerini ya da duygularını imparatorla yani kontrol altında tutan bir enerjide arkadaşlar. Bak burada bir önceki sırada taş varlıklar vardı ve uyanıklık kelimesiyle birlikte. Adeta öyle şu anda karşınızdaki kişi. Dışarıdan baktığınız zaman belki umursamaz taş gibi vesaire, robot gibi, heykel gibi. Aslında bakın böyle bir yumuşak, şefkatli karşılaşmalar içerisinde sizin olmak isteyen, özellikle öyle ya da böyle geçmiş olanlar hatalarını aslında size telafi ettirmek isteyen bir durumda gibi. Size telafi etmek isteyen.
Bakın ruhsal açılım görüyor musunuz arkadaşlar? Bu kişi şu an için duygusal anlamda evet sizinle ilgili bu yoğun duyguları hissetmekle birlikte her geçen gün hatta bu enerjiler büyümek ve yükselmekle birlikte şu an için bakın o enerjileri imparatorla bu niye flulaştı kontrol altında tutan bir pozisyonda gibi arkadaşlar. Çünkü şurayı gördüğünüz gibi iki uç enerji arasında gidip geliyor. Hemen şuradan da alalım. Evet, şu an için bakın gergin bir enerjisi var. Rahatlamaya ihtiyaç duyan bir enerjisi var arkadaşlar. Ama tılsım ikilisi gergindir. İki tılsımı birden düşürmemeye çalışır. Neyi seçmesi gerektiğini bilmiyordur. Bir yandan size karşı çekim gücü, bir yandan kafasını toparlayamaması. Oldukça aslında gergin, rahatlamaya ihtiyaç duyan bir ruh halinde olduğunu söyleyebiliriz. Bakın aslında istediği, sizinle ilgili hayalleri var, gerçekleştirmek istediği. Özellikle büyük bir çoğunuz için ikinci şanstır. Geçmiş olmayanlar için evet bir şans yakalamaktır. Ve bu hayalleri korkusuz bir şekilde gerçekleştirebilmek, bu ilişkiye pozitif anlamda bakın güzel değişimlerin geldiği, dediğim gibi hüzün enerjisinin asla söz konusu olmadığı bir durum içerisinde sizinle olabilmek istiyor arkadaşlar. Bu yönde hayalleri var. Evet bakın. Size bakınca uzak birini görüyor. Bu yine büyük bir çoğunuz için zaten bir şekilde geçmiş olanlar için zaten uzaklaştığınız anlamındadır. Hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa belki imkansızlıkları anlatır. Sizin özgür, bağımsız duran enerjinizi anlatır. Anlatabildim mi? Yani bakınca hiç benden hoşlanıyor gibi değil. Bakınca hiçbir ilişki istiyormuş gibi değil. Uzak duruyor dediği yine bir gözlem içerisinde olabilir arkadaşlar. Ama yine çok küçük bir kısmınızda bir yandan da belki de sizin ne bileyim bireysel hedefleriniz, kariyer hedefleriniz yüzünden de uzak mesafeyi zaten mecburen durduğunuzu düşünenler de olabilir. Yani atıyorum kariyerim önce gelir, o yüzden ben Almanya'ya gidiyorum. Hani gibilerinden de tabii ki çok küçük bir kısmı bir tavır içerisinde olduğunuzu düşünüyor olabilir. Ama sebep ne olursa olsun dediğim gibi uzak, mesafeli, ulaşılmaz bir enerjide olduğunuzu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Online tanışanlarınız olmuş olabilir.
Bu kişide bir içki içme alışkanlığı olabilir. Öncelikle çok küçük bir kısmı için söyleyeyim arkadaşlar. Ya da arkadaş çevresi çok geniştir. Bunları öğrenmenizi çok istemiyor olabilir. Belki yanlış anlarsınız diye. Belki ön yargılı yaklaşırsınız diye. Bir kere bunu bir kere öğrenmenizi istemeyenler olabilir. Ama genel itibariyle dediğim gibi ben aslında bu kişinin sizinle ilgili durum ne olursa olsun farklı duygular hisseden ve paylaşım içerisinde bulunmak isteyen ama bunu şu an için sanki saklayan bir enerjisi var gibi gözüküyor. Sır olarak tutan bir enerjisi var gibi arkadaşlar. Bakın sizinle ilgili hayalleri var bu kişinin. Sizinle ilgili dilekleri var. Zaten rüyaları da vardı arkadaşlar. Unutmayın. Sizi rüyalarında görme olasılığı çok yüksek bu kişinin. Ama bakın bir duası ve dileği var. Birlikte olabilmek. Ama bu dua ve dileğin olabilir mi? Peşinden gideyim mi? İşte burada kararını yani henüz veremiyor gibi arkadaşlar. Riski alayım mı? Bir hayalin peşinden, dileğin peşinden gideyim mi? Gitmeyeyim mi konusunda. Ama bakın ne dedim? İmparatorla taş gibi, robot gibi gözüküyor olabilir ama içinde yoğun duyguları var dedim. Kupa Kraliçesi kartıyla bakın bir de tutkuları var. Bu güzel, aşk dolu ama şefkat dolu, aynı zamanda sevgi dolu, karşılıklı olduğu bir paylaşımı sizinle yapabilmek için aslında can atan ama şu an için İmparator kartıyla bakın bunu saklayan, kontrol altında tutan bir yaklaşımda arkadaşlar. Ama derinlerde sizin göremediğiniz yoğun enerjiler var. Aynı şu desteden buzdağı kartının gelmesi gibi. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.